Ankara Gazeteciler Cemiyeti'nden, Basın Evi'nden merhaba. dokuzuncu Köy Haber Merkezi'nde bu hafta birçok haber yer aldı. Genç gazeteci adaylarının yazdığı, ürettiği. Türkiye'nin dört bir yanından hem çevreyle ilgili, hem sağlıkla ilgili, hem eğitim alanında birçok haber izledik, okuduk. Genç gazetecilerin elinden çıkmış haberleri okuduk. Ee, geçim sıkıntısı çeken emekliler, işsiz kalan gençler, yurt dışına çıkmak isteyen öğrenciler, Türkiye'de gençliğimi yaşayamıyorum diyenler, hepsi dokuzuncu Köy muhabirlerinin yaptığı haberlerle, konuşarak, isimlerini vererek, planlarını anlatarak yaptıkları haberlerle bir Türkiye tablosu çizdi bize. Yani Türkiye'de ne olup bittiğini bir gazete sayfasında bazen öğrenmek mümkün olmayabiliyor ama eğer bu dokuzuncu Köy Haber Merkezi'nin ürettiği haberlerse Türkiye'de ne olup bittiğini mesleğe yeni başlamış genç gazetecilerden öğrenmek mümkün. dokuzuncu Köy muhabirleri hayatın her alanından, tarımdan, çiftçilerin sorunlarından, iklim krizinden, her alanından haber yaptıkları gibi hayatın arka planında kalmış, göz ardı edilmiş, unutulmuş değerlere de büyüteç tutuyor tabii çoğu zaman. İşte onlardan birisini az sonra izleyeceğiz. Bu stüdyoda dokuzuncu Köy muhabirlerinden Ahmet Çağatay Bayraktar, hepimizin çocukluğunda büyük yer tutan Cin Ali. Cin Ali'yi bilirsiniz. Cin Ali konusunu gündeme getirecek ve bu stüdyoda Cin Ali konusu konuşulacak. Çünkü Ankara'da bir Cin Ali Müzesi açıldı. Cin Ali Müzesi olur mu diyeceksiniz ama olabilir tabii. Cin Ali çocukluğunu bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde, doksanlarda yaşamış birçok insanın matematiği, alfabeyi, toplamayı, çıkarmayı, okumayı, yazmayı öğrenmesini kolaylaştıran basit bir kahraman. Basit ama hayatımızda kapladığı yer çok büyük. Rasim Kaygusuz'un bundan elli altmış yıl önce eğitim hayatını armağan ettiği Cin Ali, Rasim Kaygusuz'un evlatlarının gündeme getirdiği bu müzeyle tekrar gündemimize girdi. Cin Ali'yi yakalayamamış ya da Cin Ali'nin yeterince tadını çıkaramamış, Cin Ali konusunda eksiği olan, bilgisi olmayan insanların öğrenebilmesi için de bir Cin Ali Müzesi açmaya karar vermişler. Ahmet Çağatay Bayraktar da Cin Ali Müzesi'ni dokuzuncu Köy Haber Merkezi'nin gündemine getirdi ve Nevin Kaygusuz'la, müzenin kurucusu Nevin Kaygusuz'la ve müzenin sorumlusu, müze müdürü Selma Dölek'le Cin Ali Müzesi'ni konuştu. Bakalım Cin Ali kağıt üzerinde durduğu gibi de duruyor mu müzede? Şimdi o söyleşiyi izliyoruz.
Dokuzuncu Köy Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Ben Ahmet Çağatay Bayraktar. Bugün hem kültür sanat hayatına ilişkin, hem Ankara kent tarihine ilişkin, hem de aslında Türkiye eğitim tarihine ilişkin çok güzel bir değeri konuşacağız. Cin Ali'yi ve Ankara'da Cin Ali Müzesi Kasım iki bin on dokuzda açıldı ve bu zamana kadar da binlerce büyüklü küçüklü çocuğa, yetişkine ev sahipliği yaptı. Ve Cin Ali Müzesi'nden konuklarım var. Cin Ali Müzesi'nin kurucusu Nevin Kaygusuz ve müze sorumlusu Selma Dölek benle beraber. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ee, ilk başta e, Cin Ali aslında sadece e, ilkokul çocuklarının e, alfabeyi öğrenmesini yarayan bir e, karakter değil. Bunu çok iyi anladık müzenin kuruluşuyla beraber, daha doğrusu hatırladık. Ve Cin Ali Müzesi kuruluş aşamasını anlatır mısınız? Sizlerden dinlemek isteriz.
Ee, aslında iki bin, hikaye çok eski ama müzenin kurulmasını iki bin beşten alabiliriz. iki bin beşte müfredat değişikliğini Cin Ali yasaklandı diye duyurdular.
Evet.
Biz de buna çok bozulduk. Cin Ali müfredatta değil, her zaman yardımcı ders kitabıdır ve niye yasaklansın diye.
Hı hı.
Ee, bizim gibi bozulanlar varmış. Hemen Cin Ali bizimdir diye yazılar çıkmaya başladı gazetelerde. Sonra röportajlar yapmaya başladık. Biz orada gördük ki aslında Cin Ali'yi e, bizden başka seven çok fazla kişi varmış. Biz bunu her hala bile çok şaşırıyorum. E, Cin Ali sadece bizim ailemiz için önemli değil. Bütün Türkiye için önemli. Çünkü ortak hafızamızın bir ürünü. E, iki bin beşte biz ablamla ne yapalım ne edelim diye düşünmeye başladık ama e, bazı şeylerin olgunlaşması zaman aldı ve biz iki bin on üçte e, Cin Ali'nin e, kırk beşinci yılında, e, altmış sekizde çıkmıştı. iki bin on üçte tekrar aile olarak baskıya girdik ve bu süre, bundan bahsederken herkes Cin Ali'nin hikayesini sormaya başladı. Cin Ali kimdir, neden yazılmıştır, yazarı kimdir diye. Biz de o zaman bir müze açalım da müzede bu hikayeyi anlatalım dedik. Ve müze için çalışmalara başladık. Müzeler genellikle böyle iki üç ayda kurulur falan <laughs> derler. Ama bizimki bayağı uzun bir süreç oldu. iki bin on dokuzda açtık. Açar açmaz da pandemi girdi araya. Bir süre işte şey yaptık, işte sarsaladık, daha doğrusu Türkiye, dünya olarak bir böyle durakladığımız dönem oldu.
Evet.
Sonrasında işte tekrar şimdi eski hızına ulaşmaya başlıyor müze.
Kısaca böyle müzenin hikayesi. Müzenin hikayesi çok uzun aslında ama kısaca böyle.
Evet, müzenin hikayesi çok uzun. Aslında programın açılışında da bahsettiğim üzere e, Türk eğitim hayatına ilişkin de önemli bir e, damga vurmuş karakterin yanında aynı zamanda e, Cin Ali'nin yaratıcısı babanız Rasim Kaygusuz'un da e, kendini geliştirme hikayesi ve köy enstitülü olma hikayesi de ni de barındırıyor. O açıdan Cin Ali'nin oluşma, yani karakterin oluşma e, hikayesini kısaca alabilir miyiz?
Ee, babam Ankara'nın bir köyünden, annem Rize'nin o zamanlar Artvin'e bağlı bir Fındıklı ilçesinin bir köyünden. Her ikisi de köy enstitüsünde okuyor ve köy enstitüsünde okumak onların hem kendilerinin hayatı hem de çevresinin hayatını değiştiriyor. Babam Hasanoğlan Köy Enstitüsü'ne gidiyor. Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nde burada köy enstitülerini anlatacak vakit yok. Herkes biliyor ve bu hikayeleri aslında müzede daha ayrıntılı dinleyebilirsiniz.
Evet. Kesinlikle.
E, mesleğini çok seviyor babam. E, okumayı, okutmayı çok seviyor ve şöyle diyor, birinci sınıf öğretmenliği çok önemli. Çünkü o dönemlerde e, çocuklar e, anneden alınıp doğrudan e, okula getiriliyor. Kreşler, yuvalar, ana sınıfları yok. Ve öğretmene büyük görev düşüyor ve sınıf öğretmenliğinin ayrı bir branş olmasını e, düşünüyor babam. E, bin dokuz yüz altmış yılında da Gazi Eğitim'in pedagoji bölümünü bitiriyor. E, genelde çok yaratıcı bir insan, e, çok becerikli, her şeyin marangozluğu da var.
Evet. Marangozluğu da var.
Köy enstitüsünden marangoz olarak mezun oluyor. Köyüne gittiği zaman abisiyle orada e, köye, köyün okuluna ek bina yapıyorlar, çevreyi ağaçlandırıyorlar vesaire. Bu yaratıcılığını aslında e, oyun okuma sistemi diye bir yöntem geliştirerek de e, kanıtlıyor. E, diyor ki çocuklar oyunla okumayı öğrenirse hem daha kolay öğrenir hem de e, okumayı sever. Cin Ali'nin öncesi var aslında. Cin Ali'den önce e, on e, araçlık bir, tabii zaman içinde çıkartıyor ve bir oyun okuma sistemi geliştiriyor.
Hı hı.
E, ve bunların sonunda e, Cin Ali, e, çocuklar okumayı öğreniyor ama kitap okuması lazım.
Mu.
E, ben diyor bir kitap yazacağım diyor ve Cin Ali e, böylelikle Cin Ali hikayelerine başlamış oluyor. Çocuklar okumayı öğrendikten sonra Cin Ali kitaplarıyla da bunu pekiştiriyorlar. E, Cin Ali işte basitten zora giden e, kelimelerle ve cümlelerle oluşan bir kitap. İlk kitap çok basit, yirmi otuz kelimeden e, oluşuyor. Sonrasında hikayeler gelişiyor e, ve en sonunda bir normal kitap haline geliyor. Çocuklar onu okuduktan sonra başka bütün kitapları okumaya geçebilir.
Okuma alışkanlığının kazandırılması bakımından da önemli bir basamak basamak vermesi bakımından da çok önemli, değil mi?
Evet, çok önemli. Bugün biz kitabı basarken işte bugünkü çocuklar Cin Ali'yi okumazlar falan diye bize çok söylendi.
E, işte şimdiki çocuklar bilgisayar kullanıyor, iPad'leri var. Bu çok basit. E, ama öyle değil. Çünkü babamın e, hem çok uzun bir süre on yedi yıllık öğretmenlik tecrübesinden sonra bu kitaplar yazılıyor.
Evet.
Çocuk ruhunu çok iyi biliyor ve çocuklar, e, bugünkü çocuklar, e, aslında çocuk çocuktur.
Her zaman öyle.
<laughs> Çocuğu biliyorsanız onun elinde e, iPad olması ya da sapan olması çok bir şeyi değiştirmiyor. Onların ruhuna hitap ediyor. Kitapları çok seviyorlar e, ve e, Cin Ali kitaplarını okumak için bütün o teknolojik aletleri bir kenara bırakabiliyorlar. Çünkü orada mutluluk var, eğlence var, saygı var, sevgi var. E, aslında Cin Ali kitaplarındaki hayat bizim e, çocukluğumuzdaki e, ailemizin hayatı. Kitaplarda o anlatılıyor. E, o yüzden çocuklar çok seviyor ve büyükler hiç unutmuyor Cin Ali'yi. Biz e, bu süreçte bunu gördük. Cin Ali çok seviliyor toplumun her kesimi tarafından. Yaş, kültür, okuma seviyesi bunlar fark etmeksizin herkes Cin Ali'ye büyük bir sevgiyle e, bağlanmış. E, ve bizim e, müzeyi ilk açtığımızda, ilk odamızda hikayenin e, asıl bu e, çekirdeğini anlatıyoruz. E, ve gözleri dolan, ağlayan çok ziyaretçimiz oluyor. Hele biz ilk zamanlar e, şey yapıyorduk <laughs> ziyaretçiyle birlikte. <laughs> Ziyaretçi ağlıyor, biz ağlıyoruz.
Ağlıyor.
E, öyle günlerimiz.
Duygusal bir ortam.
Çok duygusal bir ortam.
Tahmin ediyorum. Tam bu noktada Selma Hanım, size sormak isterim. E, müzedeki ziyaretçileri, ziyaretçilerle bizzat ilgileniyorsunuz, gözlemliyorsunuz, e, büyüklerden çocuklara kadar. E, mesela sizin kişisel yaşamınızda Cin Ali'nin yeri e, neydi, ne, neler anımsıyorsunuz ve e, müzedeki gözlemleriniz neler, ziyaretçilerin tutumları, davranışları ne yönde oluyor veya çocukların sorduğu sorular neler oluyor?
Evet, teşekkürler. Ee, tabii ben e, ziyaretçilere de sık sık anlatıyorum. Yani çok şaşırıyorlar onlar müzeyi gezerken, çok duygulanıyorlar. Ee, şu an e, o müzenin Cin Ali okumuş bir çocuk olarak o müzenin sorumlusu olmak çok acayip bir duygu.
Evet.
Bunu gezmeden anlamak çok zor. Çünkü Cin Ali'ye de karşı bir sevgimiz var. Cin Ali deyince yüzünde gülümseme olmayacak kimse yok. E, ama bunu müzede anlatıp yaşadığımız zaman çok daha başka bir e, boyuta taşınacaksınız. Çünkü hikayenin arka planı gerçekten çok büyük. E, onların da tepkileri bu yönde büyüyor. E, herkesin müzeye gelirkenki beklentisi şu aslında. İşte Cin Ali vardır, figürler vardır. İşte hani ne olabilir Cin Ali Müzesi'nde başka?
Değil mi?
E, onları hayal güçleri daha öteye götürmüyor.
Ama müzeye geldikleri zaman e, inanamıyorum diyorlar. Yani arkada böyle bir hikayenin olmasına ve ağlıyoruz.
Mükemmel.
Her odada ağlıyoruz. E, müzede sadece e, ailenin e, geçmişi yok. Ailenin geçmişinden alıp günümüze koyduğu projeler var. O proje alanlarında ağlıyoruz. Sonra oyunlara gidiyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. İşte birbirimize e, oyun alanları açıyoruz. Sınıfa gidiyoruz, önlük giyiyoruz. İşte yedi yaşımıza dönüyoruz.
O da var, değil mi?
Tabii ki kostümlü e, fotoğraf.
O siyah önlük ve e, kara tahta.
Kesinlikle. Yani kostümlü e, demekten ziyade orada o alanı yaşayabileceğiniz bir ortam var. Çünkü bir sınıfın içinde bulunuyorsunuz.
Evet.
Kara tahtası, hatta silgisini alan gelen boyuna takılırdı ya.
Halkalı silgi, meşhur yuvarlak silgi değil mi?
Evet, evet, çantasını alıp gelen ziyaretçilerimiz oluyor.
<laughs>
Eski sınıf arkadaşlarını bulup gelenler oluyor.
Ne güzel.
Öğretmenlerini getirenler oluyor. Ee, onun dışında müzemiz e, dokunsal bir müze. Nevin Hanım bahsetti. E, biz bir hikaye anlatıyoruz. Evet, nesneler var ama e, aslında bizim ilettiğimiz ziyaretçi bu aile hikayesinin yanı sıra kendi çocuklukları, Cumhuriyet tarihi, eğitim tarihi, böyle katman katman açılan bir müze ve bunu yaparken kendi elleriyle, kendi gözleriyle, e, sohbet esnasında kendi duygularıyla, bütün bedenleriyle müzeyi kullanmış oluyorlar.
Evet. Aslında tam bu noktada genelde müzedeki eserlere dokunmayınız veya sergideki eserlere dokunmayınız diye bir uyarı olur. Sizinki tam tersi değil mi?
Tam tersi. Yani bazen e, anneler şöyle geliyor ya da öğretmenler. Sakın dokunmayacaksınız, asla konuşmayacaksınız. Biz orada <laughs> gayet keyifli bir anlatım yapıyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Yani gelen ziyaretçinin beklentisine de ters bir anlatımımız var. E, biz e, sadece bizimle birlikte gezerken bize eşlik etmelerini, e, birbirimizin hayatı hakkında sohbetler ediyoruz. İşte bazen umutlarımızı, bazen umutsuzluklarımızı konuşuyoruz. Yani müzeden çıkan insan şöyle bir duyguyla çıkıyor. E, gelecekte umut var. Hala bir şey yapabiliriz. İşte neyi nasıl düzeltebiliriz? Hatta çocuklar için de şunu söyleyebilirim.
Lütfen.
Ee, hani yeni neslin çocukları Cinali'yi tanımıyorlar. Evet, tanımadan gelen çocuklarımız da var ki bu nadirdir. Çünkü ebeveyn ya da öğretmen olarak hala Cinali'yi e, okula başlayan çocuğa verme geleneğimiz sürüyor.
Öyle mi? Şahane.
E, ama tanımayan çocuklar, müzede bizim ziyaretçi defterimiz var. Hani şeref defteri denir ya.
Evet.
E, bizim defteri açtığınızda işte resimler, işte ne bileyim şiirler, böyle öyle bir defterimiz var. Çocukların genel yorum, yorumu şu şekilde oluyor. Evet, seni okumadım ama bugün tanıdım. En yakın zamanda seni okuyacağım. Harika bir çocuksun.
Ah ne güzel.
Evet. Rasim Hoca'ya teşekkürler gelir. İşte bu müzeyi açtıkları için ablalara teşekkürler gelir.
Ne güzel değil mi aslında?
Evet, çok.
Yani e, tablet çağı veya internet çağı çocuğu e, deyip Cin Ali'ye ilgi göstermez dememek lazım. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi Nevin Hanım, aslında çocuğun özü, çocuk oyun oynamak istiyor ve keşfetmek istiyor. Bu açıdan da Cin Ali oldukça e, sade ve öz bir şekilde bu değerleri veriyor. Ve aynı zamanda sadece bir müze yok. Bir kütüphane var, bir vakıf var. E, bunların paralelinde hangi etkinlikleri yapıyorsunuz? Bunları sormak isterim. Kütüphanede neler var?
Kütüphanemiz hem çocuk kütüphanesi, yani çocuk edebiyatı kütüphanesi, hem de eğitim araştırmaları kütüphanesi. Eğitim araştırmaları derken ilk öğretimle sınırlamaya çalıştık. Çünkü biz kitap tutkunu bir aileyiz.
Hı hı.
Kendimizi sınırlamazsak ucu bucağı olmayan konulara gidiyoruz. Böyle diyoruz ama Ankara'yı da biriktiriyoruz, köy enstitülerini de biriktiriyoruz. Etkinliklerimiz, yani müze gezilerimiz bir kısmı kütüphanede sonlanıyor. Orada bir etkinlik yapıyorlar. Dışarıya kitap vermiyoruz ama araştırma ve okumak için kütüphaneye gelebilirler. İşte yazar söyleşileri oluyor. Hocalarımızla söyleşiler oluyor. Vakıf, vakfın daha çok projesi var.
Hı hı.
Bunlardan bir tane en önemlisi e, görme engelliler için yaptığımız Cinali Altı Noktada projesi.
Çok güzel.
Müzemizde de bir bölüm var. Zaten e, o bölümü yaparken bu proje ortaya çıktı. İkisi birbirini destekledi. En çok e, ilgi gören yerlerden biri. Çünkü Cinali'nin e, Braille baskısı yoktu. iki bin on sekizdeki bir projeyle biz e, Cinali'nin ve oyununu okuma araçlarından iki tanesinin Braille baskılarını yapıp Türkiye'deki tüm körler okuluna dağıttık e, Eğitim, Milli Eğitim Bakanlığı'nın onayıyla.
Çok güzel.
E, Bu proje devam eden bir proje. Yani biz bunu sürekli anlatıyoruz. O anlamda devam ediyor. Ee, Onun dışında Ankara'nın Köklü Eğitim Kurumları diye bir seminer dizisi yapmıştık. Ee, Bunun kitaplaşma süresi, süresin, sürecindeyiz.
Çok güzel.
Ee, Şimdi o
Onun da müjdesini vermiş olalım aslında.
evet, iki bin yirmi üç yılı içinde çıkacak, hazırlıklar e, sürüyor.
Umarız.
E, yirmi üç Nisan sergisi yaptık. Yeni Toplum, Yeni Çocuk diye. E, Cumhuriyet'in çocuğa bakış açısını, yeni toplumu oluşturmak için nasıl bir ortam hazırladığını anlatan bir sergi yaptık. E, Notalardaki Başkent diye bir e, projemiz var. Notalardaki Başkent'te işte Ankara'da gene yüzüncü yıl için hazırladığımız bir proje. Ee, Ankara'da yaşamış besteciler üzerinden o dönemi anlatmaya çalışıyoruz. Ee, ablam bir, annemle ilgili bir kitap hazırlığında. E, çünkü Cinali'nin bu kadar gelişmesinde ve tanıtılmasında e, Annemin de çok önemli bir rolü var. Aynı zamanda annem ilk özel eğitimcilerden biri. Körler Okulu'nun ilk öğretmenlerinden.
Evet.
Zaten bu e, Cinali Altı Nokta'da onun için hazırlanan bölümden yola çıkan bir e, proje. E, bazı işte çocuk kitapları projemiz var. Cinali Park'ta projemiz var. Temmuz'da e, geçen hafta oradaydık. Bahçelievler'deki Cinali'nin Filli Parkı'ndaydık. Parkın da bir öyküsü var. Onu da müzede anlatıyoruz. E, orada çoluk çocuk hepimiz büyük küçük oyun oynadık. E, Cinali'nin e, teşvikiyle büyükler de oyun oynamaya geldiler.
Evet. O çok önemli.
E, evet, hepimizin oyuna ihtiyacı var.
Evet.
E, ve orada güzel olan herkes aynı anda ve hiç birbirini tanımayan kişiler de birlikte oyun oynamaya başladılar. Ee, orada sen bazı şeyler söylemek isteyebilirsin.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ee, ya park bizim için çok önemliydi.
Selma Hanım'a dönelim.
Çünkü oyunla ilgili bir çalışma sürdürüyor vakıf. Ee, bunun arkasında büyük bir proje var ama bunu şimdilik e, kendimize saklayalım. Ee, derdimiz şuydu: hem Cinali'nin parkını koruyalım hem de oyuna gerçekten çok ihtiyacımız var. Ee, hem parkımız var hem oyuna ihtiyacımız var. Ne yapalım? Parkta bugün için bir şeyler yapalım diye düşünerek başlattık bunu. Bu sene üçüncüsünü yaptık.
Hı hı.
İlk yıllarda e, çocukları böyle getirip hadi oynatın der gibi geldi anne babalar e, ya da işte daha aile büyükleri. Ama bu sene e, artık parka gelen herkes oyun oynayacağı bilinciyle gelmişti.
Büyükler dahil olmak üzere.
Büyükler, e, tanıdık tanımadık herkes bir arada eski sokak oyunlarımızı oynadık.
Çok güzel.
E, kimse teknolojiye ilgi duymadı o gün. E, sanıyorum seneye çok daha başka bir boyuta ulaşacak. E, buradaki e, amacımız aslında e, bunun kente dağılması, e, çocuğun hayatına bu kentten koparttığımız kısmı biraz daha e, iade etmek gibi bir mesuliyetimiz var. Bunu yerine getirmek. E, ve arkadaki planı e, umarım gerçekleştiğinde yeniden sizinle konuşuruz.
Umarız, umarız. E, Çünkü dolu dizgin bir program e, söz konusu, etkinlik programınız ve yayın programınız e, söz konusu. Bunları ilerleyen zaman içerisinde sizle paylaşmak isteriz. dokuzuncu Köy aracılığıyla. E, Son olarak Cinali hala basılıyor.
Evet.
Temin edilebiliyor müzeden.
Müzeden ve dağıtımcılardan temin edilebiliyor.
Şahane.
Ee, hatta söyleyeyim mi söylemeyeyim mi tereddüt ettiğim. <laughs> Ee, korsan baskımız var.
Nasıl isterseniz.
Ee, çok ciddi bir şekilde bizi etkiliyor.
Hı hı.
Ee, ve sonra ziyaretçilerden de bunu görüyoruz. Onlar korsan baskıyı aldıklarını öğrenince çok üzülüyorlar.
Maalesef evet.
Çünkü bizim e, yani kitap kalitesi, işte bazı özellikleri olmuyor korsan baskılarda.
Muhakkak.
E, bunlarla hukuk mücadelemizi sürdürüyoruz.
Taklitler aslında yaşatır diyeceğiz ama e, her zaman Özgün olanı ve emek verilen e, olanı, e, emek verilmiş olanı e, almak, okumak daha değerli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hem e, vakfı hem de müzeyi yaşatmak adına. Peki müzeyi nasıl ziyaret edeceğiz, nerede? Bunu da son olarak hatırlatalım.
Pekala. Müzemiz anlatayım. <laughs> Müzemiz e, Bülten Sokak'ta, e, Kavaklıdere'de e, otuz iki numarada.
Hı hı.
Sokağa girdiğinizde hemen sağ kolda böyle sapsarı bir bina göreceksiniz.
Evet.
Cinali Sarısı'ndan tanırsınız onu. E, pazartesi günleri kapalıyız. Her müze olduğu, genelde müzelerin kapalı olduğu gibi.
Hı hı.
E, diğer günler e, saat on on sekiz arası ziyaret edebilirler.
Şahane.
Hı hı.
O zaman herkesi müzeyi ziyaret etmeye bekliyoruz.
Lütfen.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için programımıza. Evet, dokuzuncu Köy Haber Merkezi'nde Cin Ali Müzesi'ni konuştuk. Müze sorumlusu Selma Dölek ve müze kurucusu Nevin Kaygusuz'la beraber ben Ahmet Çağatay Bayraktar. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.